Merhabalar canlarım, hayırlı geceler, mutlu geceler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Tekrar bir ara vermek zorunda kaldık. Sizlerle birlikteyim canlarım. Evet, güzel bir kolektif bir açılım yapacağız. Sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen herkes benim niyetlerime dahildir. Açılımlarımla uyumlanabilirsiniz. Sizlerle beraber bu gece aklımdaki kişi benimle ilgili neler düşünüyor ve neler hissediyor diyeceğiz. Evet, harf kesen burada. Hep birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışalım. Harflerimi bu arada totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bugünün harfleri. İlk harfim Edirne'nin E'si. İkinci harfim Trabzon'un T'si. Üçüncü harfim U ya da Ü harfi. Dördüncü harfim Diyarbakır'ın D'si. Beşinci harfim bir Diyarbakır'ın D'si daha. Altıncı harfim Adana'nın A'sı. Yedinci harfim G ya da yumuşak G harfi ve son harfim Manisa'nın M'siydi can dostlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Peki, bu gece beni dinleyen gönül dostuma bakalım işaret mesajı ne geliyor? Barış ve kavuşma. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur dedi. Hadi bakalım, o halde ne diyoruz? Aldık, kabul ettik demeyi unutmayalım. Peki aklınızdaki kişiden size dair birkaç cümle almak istiyorum. Bu gece karşınızda olsa ya da sizi arasa ne söylermiş? Üzgünüm, seninle gelecek düşünmüyorum. Bana gönderdiğin tüm sevgiyi hissedebiliyorum ve bu heyecan verici. Bana yaptıklarımı telafi etmem için bir şans daha ver. Çok farklı olmamıza rağmen sana çok bağlı hissediyorum ve birlikte olmak, birlikte olmak istediğim tek kişi sensin dedi.
Demek ki gelecek düşünmüyorum derken sizin sevginizle her zaman söylüyorum. Yanında dedi ki bana gönderdiğin tüm sevgiyi hissediyorum. Sevgini verdiği sürece aklındaki kişinin gelmesini bekleme, sevgini gönderme, enerji bağı kesme çalışmalarımız bu yüzden var. Kişiyle enerji bağını kes. Kişi senden enerji aldıkça, kişi senin sevgini, ilgini hissettikçe, beklenti, beklentilerini fark ettikçe gelme olasılığı da bu kadar düşüyor can dostum. Peki o halde bakalım aklınızdaki kişinin bugün gündemi nasılmış, günü nasıl geçmiş, neler yapmış. Evet, bir kayıp kartını attı bize. Kayıp, vazgeçmek, yıldızlar, hiçlik, zaman, içe dönüş, beklemek, düşünmek, yolculuk ve kararsızlık. Şimdi can dostum, aklındaki kişinin bugünkü gündeminde neler varmış dediğimizde kişinin bir şimdi bir kere şimdi içindeki sırları ve hayatın gayesini sanki keşfetme enerjisi varmış bugün kişide. Kendini keşfetme, hayatını keşfetme, bazı konularda farkındalık yapma, farkındalığa varma. Şimdi kişi gittiğim bütün yollar kendimden geçtiğini fark ettim. Bir yere varmak istediğimde doğru yere, yani kendime uğramalıyım. Bundan kaynaklı bir karar vermeden önce içe dönüş içerisindeyim ve bazı kararları içime döndüğüm vakit daha net alabileceğime inanıyorum diyor. Kişi bu aralar çok fazla kayıplar verdiğini, kendisine ait olan her şeyi yitirdiğini, bu maddi veya manevi kayıplar da olabilir. Bu alanlarda çok fazla zorlandığını, yeni bir oluşum için yıkınılma, yıkımın kaçınılmaz olması benim için çok zor diyor. Yeni bir oluşuma girmiş ve yıkımlar da beraberinde gelmiş, içe dönüş içerisinde kendini bulmaya çalıştığı bir enerji bugün sanki kişinin üzerinde hakim. Kişi bugün sanki vazgeçmek enerjileri içerisinde. Neyden biliyor musunuz? Sürekli zaman kavramı, iki kere zaman verdi. Olayları zamana bırakıyor. Süre tanıyor, acele etmiyor. Ee, bir şeyleri böyle gelişi güzel yaşamayı yeğliyor ve tercih ediyor. Bundan kaynaklı kişi artık bu alıştığı ve bağlandığı bu durumu bırakmak istiyor. Artık vazgeçmek ve artık bu alışkanlıklarını istememe enerjileri içerisine girmek istiyor. Çünkü bekleme enerjilerinde kaldıkça, olaylara süreç, zaman tanıyıp bir şeylerle ilgili çaba ve emek sarf etmedikçe aslında hiçbir şeyin yolunda ilerlemediğini, belki de ilerlemeyeceğini, birçok kaybın ve birçok sıkıntının da bu döngü içerisinde baş gösterdiğini bizlere savunuyor diyebilirim. Kişinin aynı zamanda e, tabii sadece olayları zamana bırakmak değil, kişinin alıştığı hangi alışkanlıklar bu zamana kadar varsa bir türlü belki siz de vazgeçmesini istediniz, beklediniz, vazgeçsin diye umdunuz, vazgeçmedi. İşte bunlarla ilgili kişide bir vazgeçiş de bugün gündeminde hakim gibi. Kişi bugün çok fazla bir şeyleri düşünüyor. Özellikle e, olacağına inandığı ve istediği bir niyeti var. Bu niyetin üzerine çok fazla düşündüğünü, bu durumu incelediğini, hatta bu durumla ilgili ciddi titiz davrandığını, olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturup bugün bir şeyleri gerçekten şöyle enime boyuma bir düşündüm diyor. Ve şanslı zamanlama gelecek, umut vadeden bir durum benim hayallerimle ilgili inanıyorum ki var ve gerçekleşecek. Her şey umduğumdan, her şey hayalini kurduğumdan ve beklediğimden çok daha güzel bir şekilde ilerleyecek. Ben buna inanıyorum dediği bir süreci var. Ve e, kişi bu döngü içerisinde ilerlerken, bu süreç içerisinde ilerlerken bir noktada da kendini yetersiz ve eksik gördüğü, e, sıkıntı içerisinde gördüğü her türlü durumlarla ilgili e, olumsuz düşüncelerini de bir kenara bıraktığını söylüyor. Bugün kişinin gündeminde bir yolculuk olabilir. Bu reel bir yolculuk olabileceği gibi düşüncesel olarak da kişi bir yolculuğa çıkıp bir şeyleri enine boyuna düşünüyor olabilir, tartıyor olabilir. Çünkü uzun zamandır bir belirsizlik içerisindeyim. Bir boş ve anlamsız kaldım. Hayatımda ciddi hiçlikler, ciddi soru işaretleri olan gündemler var. Dondum. Çoğu zaman tepki vermem gereken olaylara tepki bile veremedim. Şu an bir seyahat, bir düzen değişikliği bana çok iyi gelecek. Olmak istediğim yerler var, kafa dinlemek istediğim yerler var dediği bir gündemi de var. Ve son olarak gündeminde artık kararsızlıklardan kaynaklı ikilemler, dengesiz tutumlar çok fazla hayatından yükseltmiş. Yani ya karar vermekte zorlanmış ya da verdiği kararlardan kolay kolay caymış. Hep bir dengesiz tutum içerisinde ilerlemiş. Artık diyor ki bu çözülemeyen mevzuları çözmem gerekiyor. Hayatımdaki bu belirsizlikleri ve kararsızlıkları artık gerçekten bitirmem gerekiyor.
Ben kararsız kaldıkça veya dediğimiz gibi işte verdiğim kararlarda çok kolay bir şekilde caydıkça benim dengesiz bir hal almama, dengesiz tutum sergilememe ve bir şeyleri yoluna koyamamama vesile oluyor. Bu yüzden artık zamana yaymak istemiyorum. Çözüle, çözülemeyen mevzuları artık çözmek istiyorum. Benim için doğru zaman geldi dediği bir gündeme kişinin bugün gün içerisinde e, olmuş can dostlarım. Peki. O halde aklınızdaki kişinin gündemi böyleydi bugüne dair. Peki bu geceki duygu ve düşüncelerini alalım. Anlık ve güncel enerjilerde size karşı ve genel anlamda bu gece neler düşünüyor ve hissediyor diyelim. Eril enerji, düğüm, matruşka, meditasyon, beyan. Şimdi bu geceki duygu ve düşüncelerini aklınızdaki kişinin baktığımızda, şimdi eril enerji kartıyla açılış yaptık. Eril enerji biliyorsunuz cinsiyet değil bir enerjidir. Eril enerji bize eylemsellik, harekete geçmek, eril enerjisini yükseltmek, bir aktiflik enerjisi içerisine girdiğini bizlere söylüyor. Şimdi aklınızdaki kişi aktiflik enerjilerinden geç, girmiş gibi gözüküyor. Artık hareketlerini, beklentilerini, niyetlerini, yaptıklarını, yapabileceklerini, kafaya koyduğu her şeyi artık bir noktada hani e, engelleri bitirmek, aktiflik içerisinde geçmek ve hareketlilik içerisinde ilerletmek istediğini söylüyor. Kişi bir kere zaten e, gündeminde de verdi. Bazı huylarından vazgeçmeye niyetlenmiş. Olumsuz olabilecek, onu sıkıntıya götürebilecek, onu gerçekten dert, yük olabilecek her türlü hareketini, eylemselliğinden vazgeçmiş. Çok fazla hayal kırıklıkları yaşadık. Bu hayal kırıklıkları ikimizin de yüreğimizin tam ortasında kaldı. Artık ben bu hayal kırıklıklarını bitirmek istiyorum. Birbirimizin yüreğindeki yaralarımızı saralım istiyorum ve bütün olumsuzluklardan vazgeçmek istiyorum. Ben daha aktif, daha eril enerjimi yükselterek ne istediğimi bilen bir potansiyelin içerisinde ilerlemeye başlıyorum diyor.
Kişi çok fazla çözülemeyen problemleri saplantı haline getirmiş gündeminde. Sürekli diyor ki yani sorunlar var, karmaşa var, düğüm gibi oldu problemler. Bırak ki çözmeyi, çözemediğim gibi düğüm gibi oldu. Ama artık anladım ki çözüm bana çok yakın. Sıkıntılar geçmez zannetmiyorum. Su akıp yolunu bulacak. Ben o kapıyı açacak olan anahtara sahibim. Ben sıkıntıları çözüme kavuşturacak potansiyele sahibim. Yeter ki kendimi olumsuzluğa adapte etmeyeyim. Olumsuz enerjileri hayatıma çekmeyeyim. Sürekli ben saplantılı olarak, saplantılı bir şekilde düşüncelerimi, eylemselliklerimi, niyetlerimi sürekli olumsuzluğa çektiğimde hayatımda gerçekten çözemediğim problemler ve karmaşalar da benim peşimi bırakmıyor. Ben artık bu enerjilerimden sıyrılmak, bu hayatımdaki bütün olumsuzlukları beni sıkıntıya götürebilecek, kaosa götürebilecek problemleri ve sıkıntıları gerçekten hayatımda teker teker çözmek istiyorum. Ben biliyorum içimdeki cevheri, içimdeki anahtarı, çözüm bana çok yakın, sıkıntılar geçmez artık zannetmiyorum. Artık kendimi o düşürdüğüm enerjileri de toparlama kararı aldım dediği bir düşüncede. Kesinlikle kişi pişmanlığından ders aldığı bir süreci var bu gece. Bazı konularla ilgili hem yaşattıkları hem de yapamadıkları aslında iki aşamada kişinin yaşadığı bir takım pişmanlıklar var. Ve bu pişmanlıklarla ilgili diyor ki ben pişmanlığımdan dersimi aldım. Mutluluk bana çok yakındı. Mutluluk bize çok yakındı. Mutlu olduğumuz anlar çok yakındı. Ee, ama benim geçmişten getirdiğim atalarımdan kalan bedellerim vardı. Karmalarım vardı. Her şey hayatımda gerçekten hiç ummadığım gibi, hiç beni sıkıntısız, hiç problemsiz ilerlemeyen süreçlerimmiş gibi beni sıkıntıya itti. Artık hayatımdaki bu süreçleri bitirmek istiyorum. Ben gerçekten bazı konularda ciddi pişmanlıklar yaşadım. Ama artık pişmanlığımdan inanır mısın gereken dersi de aldım. Ben tekrar o mutlu anları biriktirmek, tekrar seninle mutlu olmak, mutlu yaşamak ve bu mutluluğu gerçekten beraber paylaşmak istiyorum dediği bir süreci söz konusu diyebilirim. Kişi e, bu zamana kadar hayatının e, ciddi anlamda birçok alanda engellerinin olduğunu, hayatında aşamadığı, yön veremediği, çözemediği bir takım engeller ve bu engeller doğrultusunda kaostan sürekli kaçtığını, onu yönetmediğini, problem mi var, sıkıntı mı var ama zaten benim hayatımda engellerim var, benim aşamadığım zaten problemlerim var deyip Sürekli kaos olduğu ortamda kaçtığını bizlere söylüyor. Ama şimdi iç sesime kulak verdiğimde bir sakinleştim, bir duruldum. Sessizlik içerisinde bir meditasyon yoluyla kendimi arayarak kendimi bulduğum ve bu bulduğum süreçte gerçekten işte dedim ya diyor, pişmanlığımdan ders aldım bakın. Açılımın kalbinde pişmanlığından ders almak var. Gerçekten bazı konularda pişmanlığından dersini almış olarak gözüküyor canlarım. Bir farkındalık evresi, bir uyanış evresi ve gerçekten bir iyileşme evresi ve süreci içerisine e, girdiğini de bizlere söylüyor. Hayatının siz haricinde genel anlamında hatta birçok alanında ciddi problemlerinin ve sıkıntılarının olduğunu, işte onları aşamadığı, onlarla ilgili çözüm bulamadığı noktada da bu e, sıkıntıların ve stresin sizlere yansıdığını söylüyor. Kişi gerçekten büyük bir yalnızlık içerisinde olduğunu bu gece kabul etmiş. Sessizken, size duygularını beyan etmiyorken, size duygularını açmıyorken, içinden geçenleri söylemiyorken çok yalnızlık içerisinde düşmüş. Ama diyor ki içimden geçenleri söyleme arzusu içerisindeyim. İstediğim şeyi kolaylıkla dile getirebilmeli. Artık arzu halimi bildirebilmeliyim. Bu zamana kadar e, ayrı düşmenin bazen e, zorunlu olduğunu, bazen gerekli olduğunu düşünüyordum. Ama gerçekten bu süreç uzadıkça, bu ayrılık, bu aramızdaki mesafe, bunu ne dersek diyelim, bizi yalnızlığa, beni yalnızlığa sürükledikçe senden ve hayallerimden de vazgeçmekte bir o kadar zorluk ve sıkıntı çekiyorum dediği bir gündemi de üzerinde hakim diyebilirim. Ee, sırf sizden değil, aslında etrafındaki herkesten de uzaklaştığını, etrafındaki herkesten de arasına mesafe koyduğunu, gerçekten ciddi bir yalnızlık dalgası içerisinde ilerlediğini bizlere söylüyor diyebilirim. Evet, aklınızdaki kişinin bu geceki duygu ve düşüncelerinde bir de gündeminde bunlar vardı. Peki bir tane beni dinleyen gönül dostum için aşk mesajı alacağım. Aşk mesajın der ki, ilişki sorunlarını şifalandır. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunların içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlardan üstün olan aşkına güven şimdi. Olumlama cümlen, ilişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden oldu. Peki bir tane de meleklerinden mesaj alacağım. Bakalım melekleriniz ne diyecek?
İşaretleri fark et. Evet, almakta olduğun işaretler cennetten çıkma. Sana sevildiğini ve asla yalnız olmadığını hatırlatmak için yoluna tüyler, paralar ve başka işaretler bırakıyoruz. İşaretleri fark et dedi. O halde bizler de ne diyoruz? Bize uyanları aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı veya enerji çalışmaları almak isteyen gönül dostlarımız, yorumlarda sabitli bulacağınız WhatsApp numaranız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımla ee, inşallah yarın tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.